Cümleten selamun aleyküm. Ne yazık ki bugünkü konumuz e, Ö T V'ye gelen zam, benzinin altı K D V ile birlikte altı T L olması değil. E, motokuryelerin çektiği sıkıntılar değil. E, parça fiyatlarına gelen dolar endeksli olduğu için yapılan zamlar değil. Dolara endeksli olarak e, servislerin e, saat ücretli tamir yapması değil, bakım yapması değil. E, ne yazık ki bugünkü konumuz on beş Temmuz'daki kortej. E, yakında e, gerçekleşecek bir Motofest festivali. İnsanlar gündemi çok çabuk değiştiriyor ve bunu yapan bizim e, içimizdeki insanlar. E, ne yazık ki e, kuryelerin dertleri, sorunlarını dile getirmeleri gerekirken e, yakında yapılacak bir festivalin organizasyonunu değerlendirmeye alıyor. Bu da çok can alıcı, çok e, bana göre utanç verici bir şey. Tabii ki festivaller olmalı. E, insanlar gidip oralarda deşarj olmalı. Ama e, günümüz koşullarında, günümüz şartlarında kuryelerin yaşadığı dertleri, sıkıntıları daha fazla dile getirmek bence daha makbul, daha hayırlı olur diye düşünüyorum. Ama tabii şöyle de e, bir şey var. Ne yazık ki <laughs> bunları yapan insanlar e, bu mesleğe senelerini vermiş insanlar. Yani bu mesleğe daha dün başlamamış, e, bu meslekte çalışarak, ön plana çıkarak e, bir yerlere gelmiş, bir şeyler elde etmiş, bir makam mevki sahibi olmuş insanlar. E, görüyorsunuz bir şehrimizde eylem oldu. E, yakında e, Bursa'da da bir eylem olacak. Bu benzine gelen zamlarla ilgili. Tabii sadece bu motokuryelerle olacak işler değil. Dolmuşçular çıkması lazım, taksiciler çıkması lazım, E Y T yani halk otobüsü belediye çalışanları da yapması lazım. Çünkü belediyeler bas bas bağırıyor. Bu Ö T V, K D V belediyelerin çok fazla e, belini bükecek. E, belediye halk araçları bundan, işte toplu taşıma araçları bundan ma- muaf olsun gibi e, söylemler artmaya başladı. Ne yazık ki haberlerde de artık e, ekonomiden ve ekonominin yarattığı darboğazlıktan başka hiçbir şey göremiyoruz. Tabii bunun yanı ziyade e, ne yazık ki ama ne yazık ki hayatını kaybeden kurye kardeşlerimiz, yaralanan kurye kardeşlerimiz, e, bu süreçte yalnız kalan, ne yapacağını bilmeyen kurye kardeşlerimiz var. Biz e, Gerekli faaliyetleri gerektiği kadar yapabiliyor muyuz? Gerekli organizasyonlarda yeterince destek sağlayabiliyor muyuz? Yeterince ses getirebiliyor muyuz? Önce bunu sorgulamamız lazım. Tabii şöyle de bir kafa yapısı var. Ne yazık ki bazı kesimdeki e, kuryeler e, bir tarafı e, kendilerine e, nasıl diyeyim tehdit olarak mı görüyor ya da başka bir şey olarak mı görüyor? Farkında olmadan mı yapıyorlar yoksa bilerek mi yapıyorlar yoksa tatlı bir rekabet mi sanıyorlar bunu? Tabii bunu da eleştirmemiz lazım. Ee, bir tarafın A dediğine bir taraf B dememeli. Zaten en büyük sıkıntı e, bundan doğuyor. Kuryeler bir araya gelemiyor. Taraflı olmak zorunda kalıyor. Bir kesim yaşadığı şehrin potansiyeline ayak uyduruyor. Diğer kesim yaşadığı şehrin potansiyelinin dışındaki bir potansiyele bağlanıyor. E, bu da güçler ayrılığı gibi bir e, olay gerçekleşiyor. Ne yazık ki hala ama hala Türkiye genelinde dernekler ve federasyonlar hala e, aynı karenin içinde yer almaktan çekiniyor. E, neden diyeceksiniz? Burada kişisel egolar, e, makam mevkiler devreye giriyor. E, işte görüyoruz dernek başkanlarını, federasyon başkanlarını e, ne tarz kurumlarda, ne tarz e, yerlerde olduklarını ve nasıl hayatlarını idame ettirdiklerini. E, bu da çok e, saçma bir şey. Düne kadar e, savunduğun değerleri ayaklar altına alabiliyorsun. Ayaklar altına alınmasına göz yumabiliyorsun. Ses çıkaramıyorsun. Çünkü e, senin de para kazanman gerekiyor. Senin de bir ailen var. Senin de geçimini sağlaman gerekiyor. Ve bazı şeylere sessiz kalmak zorunda kalıyorsun. Bu da işler acısı bir durum. Ne yazık ki derneklerimizin ve federasyonlarımızın yaptığı şeylere e, bir kuruma bağlı kal- olup olmamak ayrıcılığı altında e, eleştiri yapamıyorlar. Eleştiri yapanlar e, sert sözlere maruz kalıyor. İşte bir zamanlar ben de e, bunlara e, maruz kaldım. Gecenin ikisinde üçünde telefonla arayıp yok videoyu kaldırır mısın? İşte sen niye böyle açıklamalarda yapıyorsun gibi telefonlar al- aldığımda ben her zaman şunu düşünüyorum. Demek ki bir yara var ortada ve ben o yaraya parmak bastığımda e, geri dönüşümleri oluyor. Bazı insanlar kendileri arayıp e, bunu dile getiremedikleri için dile başkalarına aracı, aracı kılıyorlar. E, bu da tabii ki e, Yaptığımız işte gördüğümüz eksikleri dile getirmemizden kasıtlı oluyor. Ben bu mesleğe dün başlamadım. Ben bu mesleği uzun süredir yapıyorum. Ben yaparken Bursa'da örnek veriyorum. O çoğu kişi kuryelik nedir onu bile bilmiyordu. Bu mesleği yapmıyordu. Ee, ben bedel ödedim. Kanımı akıttım, terimi akıttım. Vücudumda neredeyse birçok kemiğim kırıldı. Omuzumda vidalar. Ee, birçok ağır yaralar aldım. Ee, ama hala motora biniyorum. Motor benim için kimsenin tarif edemeyeceği bir tutku. Defalarca kez ölümden döndüm. Tekrar motora biniyorum. İşimi severek yapıyorum ama işimi yaparken e, işimden beni soğutacak hareketlerle karşılaştığım zaman da e, selamımı sabahımı o işletmeyle anında kesiyorum. Tabii ben birçok kuryenin benim kadar rahat çalışamadığını ya da benim kadar e, bir sonraki gününü düşünmeden hareket edemediğini tabii ki farkındayım. E, onların dile getiremediği şeyleri dile getirmeye de birçok kez çalıştım. E, buradan sesleniyorum. Yemek sepetinde bir problem dönüyor. E, maaşlara itiraz ettiği için işten atılan kuryeler var. Bu e, bu dernek büyük, işte Türkiye'nin en büyük federasyonu bu federasyon diyen abilerimize sesleniyorum. Neredesiniz abi? Yemek sepetinden bir haftadır aşağı yukarı işten atılan kuryeler var. Hakkını arıyor musunuz? Arıyorsanız avukat gönderdiniz mi? Ee, bir eylem, bir şey yapılacak mı? Bırakın artık kortejleri. Bayram zamanlı kortejleri düşünürsünüz. Bence festivalleri de bir kenara bırakın. Tamam, festivaller e, başlamasına bir iki gün kala bunların duyurusunu yaparsınız. Açıklamasını da yaparsınız. Ama şu an gündemimiz benzin altı lira. Bir daha zam gelecek diyor. Bir pompacı abimiz bugün bana öyle söyledi. Yakın bir zamanda bir zam daha gelebilir dedi. E, bunları konuşalım. Hani benzin otuz beş liraya dayandı. E, otuz altı olacak neredeyse. E, ya, enflasyon ikili hanelerden de tırmandı. Üçlü hanelerde. E, paket başı kırk beş lira diyorsunuz kuryeye. E, yeri geliyor bir paket atıyor bir saatte kurye. Yeri geliyor üç paket atıyor. Yeri geliyor dört paket atıyor. En iyi e, şu an benim gözümde en iyi zammı yapan bir firmanın kuryeleri de fiyatlardan memnun değil. Onlar da direnmeye başladı. E, bana göre güzel bir zam ama biraz daha e, güçlendirilebilir. Bununla ilgili e, meşhur motovlogçularımız niye yayın yapmıyor? Niye e, bununla ilgili e, söylentiler, serzenişlerde bulunmuyor? Ama bir firmanın ne kadar net brüt bırakmış, bıraktığını hesaplamak için vloglar çekiliyor. Yani çeken fenomen motorcularımız var. Görüyoruz yani. O fenomen motorcularımız bir de insin e, Bu mesleği yapan arkadaşlarımızın ekipmanlarını sorgulasın, e, motor bakımlarını sorgulasın, işte ne bileyim işletmelerini sorgulasın, e, enflasyonu sorgulasın. Biraz da böyle videolar yapın. Hani sadece izlenme orası oranına endeksli videolar çekmeyin. Yani bir de o videoları çekiyorsunuz. Bazı kısım yakınları da sayfalarında paylaşıyor. Böyle demeç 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 demeç. Nedense kendi yakınlarını mı ön plana çıkarmaya çalışıyor? Bu da bir soru işareti. Ne yazık ki e, yandaşçılık ülkemizin her zerresine, derneklerine varana kadar sinmiş. Yani bu da e, bir soru işaretidir. E, ne yazık ki nasıl gelmişse öyle gider mantığıyla devam edilmektedir. E, ben buradan e, tekrar sesleniyorum. Neler yaptığınızı adım adım takip edemiyoruz ama sahada kuryenin sorunlarını iyi biliyoruz. Sahadaki kuryelerin sorunlarını dinleyin. Siz kuryeler derneklerisiniz. Siz kuryeler için kurulmuş federasyonlar ve konfederasyonlarsınız. Sahaya inin arkadaşlar. Sahada görelim sizi. İnternette e, konuşmakla, internette ben şunu yaptım, ben bunu yaptım, işte senin yaptığın şu yanlıştı deyip birbirinizin açıklarını aramak yerine bir bütün haline gelin, bir sokağa çıkın, üç gün bir kontak kapatın. Cidden bir tane şehir, iki tane şehirli olmaz. Türkiye genelinde bunu yayın, biz de sizi ayakta alkışlayalım. Bunu yapamadığınız sürece oturduğunuz federasyon ve konfederasyon koltukları e, sadece makam mevki içindir benim gözümde. E, yaptığınız bir şey olduğunda da kendi derneğiniz boyutunda değil, yaşadığınız şehrin, şehirdeki bütün kuryelerin faydalanacak şeklinde yapın. Hani sadece işte biz bu e, kampanya yaptık ama sadece bizim derneğimizin üyelerine ya da gel bizim derneğimize üye ol, işte bu fırsatlardan sen de değerlen mantığıyla yapmayın. Bir e, paylaşımda bir bağdaştırıcı bir şeyler yapıyorsanız yaşadığınız şehirdeki bütün kuryeler bundan faydalanabilsin ki bizler de sizleri ayakta alkışlayabilelim. Ne yazık ki birçok kurye derneklerin ve federasyonların hiçbir işe yaramadığını ne yazık ki dile getirse de e, oturup konuştuğumuz zaman, bir şeyleri anlattığımız zaman, bir şeylerden örnek verdiğimiz zaman e, derneklere olan o katı bakış açı, e, bakış açılarını bir nebze de olsa kırmayı başarabiliyoruz. Tabii bir dernek demeyeyim, birçok dernek son zamanlarda sessiz olduğu için, e, sessiz de kaldığı için, yaptıkları kişisel e, eylemler olduğu için ön plana çıkamamaktadır. Ben buradan bütün dernek başkanlarımıza ve federasyon başkanlarımıza bu zor günde e, sokağa e, eyleme çıkmalarını tavsiye ediyorum. İyi geceler.